Merhabalar, ben Feyzettin Dursun arkadaşlar. Şimdi burada bir ağacımız var. Bu ağacımız iyi gelişmiş ama hem rüzgarlı bölgede hem Ferragnes hem tacı yukarıda hem de bu dal şeyleri çok azalmış. O yüzden biz normalde eğer Feredol olsaydı karışmazdık. Ferragnes olduğu için karışıyoruz. Tacı yukarıda olduğu için karışıyoruz. Ben şimdi bunu, şimdi burada şey var. Abi gel bunu bir yakından göster. Bu yaralı. Şurayı, yarayı göster. Bu taraftan bak. Şurası yaralı. Yaralı dalı alıyoruz. Önce dalı seyreltiyoruz ağacı. Ondan sonra üstten keseceksek ondan sonra üstten kesiyoruz. Şurada tırnak oluşmuş. Abi bir daha gel yakından göster. Şu üst tarafı var ya. Bak bu daha önce tırnak oluşmuş. Bu tırnak büyük ihtimalle içine su karıştırmıştır. Ben onu da göstereceğim size. Bakın tırnak var. Evet, güneş yok ama. Bakın şeyin içinde. Bakın arkadaşlar. Kurumuş yani. O yüzden biz alttan alıyoruz ki bu zarar vermesin.
Bu esnada bir sigara da içer misin beyefendi?
Teşekkür ederim.
Malatya.
Şimdi biz bunları ondan sonra üstten kesiyoruz olduğu gibi.
Eyvallah.
Hem tacımız yukarıdaydı hem bu bir Ferragnes. Feredol olsaydı karışmayabilirdik. Büyük ihtimalle şeyler de olur, dallar da olurdu. Biz buna bir daha yaz budamasıyla ana dallarını oluşturacağız. Teşekkür ederim.